Fire, your desire.
Aynısını oynadılar ya.
Evet, şimdi Burak ve Özlem kulaklıklarını takıyorlar. Ayça ve kim oynayacak? Ayça ve Yiğit oynayacak peki.
Hüsamettin, yine Hüsamettin.
Ayça ve Yiğit oynayacaklar. Um, doğum gününüzde size yapılabilecek en güzel sürpriz ne olurdu arkadaşlar? Evet.
Yanlış günümde, yanlış günde kutlamış olmaları.
Bu e, güzel sürpriz. Bu galip lütfen kendi aranızdaki e, şeyleri canlı yayında yapmayın, paylaşmayın. <laughs> Sorunlarınızı Sakarya'da e, halledin. Evet.
Arkadaşlarımın doğum gününü kutlamamaları.
Bu çok güzel bir sürpriz sana, öyle mi? Allah. Başka bir yerde uyanmak. Efendim canım.
Doğum günü pastasının içinden dansöz çıkmak.
Çıkma. Çıkış noktamız dansöz arkadaşlar.
Ah güzel.
Hep beraber sayıyoruz.
Çıkıtı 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 çıkıtı. En iyi ekstra benimki olacak. Ah!
Şenay!
Canım.
Sana bu mesleği bırakacaksın demedim mi? Şenay! Yürü! Seni bir hocaya götürüp üfleteceğim.
Sert erkeğim benim.
Sen artık günahkar oldun. Hoca efendi. Hoca efendi. Benim hanım böyle oynaşmaya çok hevesli.
Geliyor, durduramıyorum, geliyor. Ha, geliyor işte.
Gel.
Yalvarırım bir yardım.
Aç göbeğini. Bu göbeğe okunmaz.
Ulan sana var ya hoca bile okumadı be.
Ha, öyle yapsaydın ya başından ya. Bu ne be?
Ne oluyor?
Bilmiyorum, bir şeyler yapıyorum herhalde ya.
Evimin kadını olmaya karar verdim şu anda. Üstüme taktığım bu anlamadığım şeyler sayesinde artık evimin kadını olacağım.
Ya!
Ya! Hadi gel bir kahve yapayım sana erim.
Haydi bakalım.
Ah!
Son otuz.
Serumları Fatih, serumu hazırlasana.
Haydi bakalım buyurun.
Kolay gelsin.
Evet, bakalım Burak, <laughs> Burak ve Özlem bu işten ne anladılar? Hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir.
Allah'ım ne kadar mutlu hissediyorum kendimi. Ah çok güzelim. Oh çok güzelim. Oh delireceğim. Çaka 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 çaka. Oh oh oh. Oh be. Oh.
Kendi kendini bu kadar övmeye utanmıyor musun?
Ah. Ah vur. Kanırt.
İnsanda biraz haysiyet olur.
Kanırt. Kanırt.
Övme kendini bu kadar. Bırak insanlar seni övsün.
Oh.
Kalk ayağa. Kalk, insan içine çıkacağız.
Oh.
Herkes seni görsün.
İnsan içine mi?
Evet.
Ha insan içine çıkar beni.
Bırak seni insanlar görsün.
Ah dur darmadağın oldum.
İnsanlar görsün. Övsün.
Ay olsun olsun.
Gel.
Ah.
İyi günler beyefendi.
İyi günler.
Ne düşünüyorsunuz?
Allah selamet versin.
Allah diyor sana selamet diyor, versin diyor.
Amin cümlemize. Oh.
Beyefendi. Bir de buraya bakın. Ne düşünüyorsunuz?
Sizinkinden daha iyi değil.
Evet. O zaman şöyle yapacağız. Şu şapkayı tak.
Ah.
Şu kostümü giy.
Ah.
İşte kırmızı başlıklı kız kostümü.
Ah hiç seksi değil. Hiç seksapeliti.
Evet ama insanlara başka bir yüzünü göstereceksin.
Hangi yüzüm?
Artık kırmızı başlıklı kız oldun. Yürü.
Ah kırmızı başlıklı kız de bana.
Başladığımız noktaya geri dönüyoruz.
Bana öyle davran.
Geç.
Aşkım.
Şimdi kırmızı başlıklı kızla kurtun karşılaşma sahnesini oynuyoruz.
Dur. Onun öncesinde sana bir hazır çorba yapayım da falına bakayım. Ne dersin?
Tamam. Ben kurtum ama ona göre. Oh, oh. Oh ne güzel içeceğim o çorbayı şimdi.
Hazır çorba ve fal.
Ah dur dur dumanı tütsün daha dur.
Küçük kız, bu hazır çorbaları kime gönderiyorsun?
Size Kurt Bey.
Babaanneye ne oldu lan?
She's got it. Your baby, she's got it. Yeah, yeah, yeah. I'm your friend.